Danışmanlık alan firmalarımızda dijital denetim yapmaktayız. Yani işletmenin dijital bir manada röntgenini çekip yol haritamızı belirliyoruz. Edindiğimiz sonuçlardan dolayı böyle bir video çekme ihtiyacı hissettik. Çünkü firmaların neredeyse büyük çoğunluğu sosyal medya hesaplarına gösterdikleri özeni web sitelerinin mobil sayfalarına göstermemektedirler. Google Analytics'in 2023 yılında yayınladığı verilere göre bir siteye giren 100 kullanıcının ortalama 93'ü mobilden, 2'si tabletten ve kalan 5 kişi masaüstü veya dizüstü bilgisayarlardan girdiği söylenmektedir. Mobil web sitesi bence bir kliniğin veya acentanın sanal mağazası gibidir. Bu sebepten bir lead almak için verdiğiniz yüzlerce doların karşılığında kullanıcı dostu, kullanıcının zorlanmayacağı bir tasarım oluşturması gerekmektedir. Mobil web site desktop web sitenizden daha önemlidir. Bu sebepten web sitenize ekleyeceğiniz yazılar, resimler mobil web sitesini düşünerek kurgulanmalıdır. İşin özeti, web sitenizden emin değilseniz ya da daha iyi performans alabileceğinizi düşünüyorsanız profesyonellerle çalışın ve aldığınız hizmeti değerlendirmek için mutlaka dijital denetim yaptırarak ikinci bir görüş alın.